Uzun bir aradan sonra tekrardan video çekiyorum. <coughs> En son Alman İmparatorluğu serimizde kalmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam Fransa ile bir savaş yapmıştık. Bu kadardı yani, Fransa savaşına girmiştik. Avusturyalardan da intikam almıştık. Böyle birazcık sömürgeciliğe başlamak istiyorum. O zaman hazırsanız başlayalım. Ben bölüme başlamadan birazcık burada bina inşaatlarına başladım. Buralarda akademi ve Fransa'dan ve Avusturya'dan aldığımız topraklarımızla da gerekli ekonomik binaları inşa etmeye başladım. Madenler, süthaneler, şerbetçi otu hepsini yaptım. O zaman devam. Oyun. Evet, ilk sömürgemiz Libya olacak. Allah. Osmanlı ile savaşa gireceğiz. Tamam, gireriz. Bizim ordumuz nerede bu arada? Gelmişler, tamam. Zaten bizim yeteri sayıda ordumuz var diye düşünüyorum Osmanlı için. Var zaten, şu 137 binlik orduyu gönderelim Akdeniz kıyılarına doğru. Şimdi Libya'ya savaşı ilan edeceğim. Hakaret edelim. Ettik. Şimdi Osmanlı kimlerden geçiş alabilir? Kimseden alamaz bizim topraklarımıza gelmek için. Orada Osmanlı'yı şu Antalya'ya çıkar koyarız. Libya'yı da Siirt eyaletinden çıkarmamızı atalım. Evet, Siirt eyaletindeki saldırımız başarılı oldu. Libya için ilerleyelim. Şu Akdeniz'in güneyden Osmanlı topraklarına girdik. Libya'nın başkentine saldıracağız. Evet, ilk Osmanlı ordusu geldi. Bozkır bölgesindeler. Üstlerine gittik onların. Çok rahat kazanacağız zaten. Evet, artık başkentleri düştü. Libya'nın yani. Tüm orduya saldırı emir verelim. Osmanlı cephesiyle ilgilenelim. Bir 52 binlik daha ordu getirmişler. O orduyu da yendik.
Şurada biraz daha ordu var. Hala geliyor. Bir 80 binlik daha ordu geldi. İyi gelirler onlar da. Yetiştik mi yetişemedik. Ne ara toparlandınız be. Abi sıkıntıya girdik burada. Şöyle biraz hızlandıralım da. Burada bekleyelim. Libya'yı ele geçiriyoruz yavaş yavaş. Hatta Osmanlı'nın kıyılarını da ele geçirelim. Evet, savaşı kazandık. Talepte bulunacağım. Ben buraları kendime almayacağım. Tabii ki kukla devletim yapacağım. Hükümet değişikliği de yapacağım ayrıca. Evet, böyle yeterli. Artık bize bağlı bir devletler gördüğünüz gibi. İsmini değiştirelim. Alman Libya'sı. Tamamdır. Gayet iyi başladık bence sömürgeciliğimize. Tüm ordumu şöyle tekrardan toplayayım ben. Hatta hiç hız kesmeden bence yok, duralım. İspanya'nın kolonilerine çökebiliriz. Ki çökeceğim de. Ama bir dinlenelim biraz. Tüm orduları Berlin'e getiriyorum. Danışman atayalım. Danışmanımız vefat etmiş. Araştırmaya bakalım. Teknoloji ağacında neredeyiz? Buralardayız. Hala bizim buralarda falan olmamız lazım. Akademi inşa edelim ki hemen artsın. Tamam. Buraya şu kuzeyimizi inşa edelim bol bol. Evet. Profesyonel daim ordu araştırmasına geçiş yapıyorum. Aynen böyle.
Şimdi İspanya kolonisine çökme zamanı. Şuraya ordumu getiriyorum. Bir yandan da İtalyanlara casus gönderiyorum. Şu heriflerden aldığımız parayı nasıl şey yapabiliriz ya? Unuttum bak. Biraz para gönderelim de ilişkilerimiz iyi, iyi kalsın vasalımızla. Kötüleştirmeyelim. Vasallarla ilişkimizi geliştirelim. Ordular geldi mi? Hızlıca geliyorlar. Casusumuz da gayet iyi ilerliyor. Avusturyalılar bize ani bir saldırı yapmasın diyecektim. Ruslarla savunma paktı imzalamışlar sanırsam. Şu Avusturya'ya birazcık para verelim de. Evet, casusluk görevi tamamlandı. 150 binlik orduya sahipler. Bizimle bir toplayalım. 150 bine karşı 264 bin alırız. Haba. Şimdi biz İspanya'yı alacağız. Fransa gelecek. Fransa'nın Osmanlı ile savunma paktı var. Hayır, yani savunma paktı değilmiş, tamam. Ama ben ordumu ikiye bölemem. Şimdi bir ordu basım işlemi yapalım. Şu Berlin'de yapalım. Elit hat piyadesi 10 tane, 10 tane tüfekçi, 10 süvari. Hey, İnsan gücümüz yetmiyor. Allah cezanı versin ya. O zaman birazcık şey yapacağız mecburen. Abo, para da yetmiyor bizim. Yok, kredi de almak istemiyorum ki. 20 binlik ordumuz elimizde kaldı bizim. Neyse tamam. Alayları da yükseltelim bir. Uy. Daraya girdik bak. Tamam. Ah be, yetmedi.
9 tane, 10 tane, 10 tane. Tamam. Ama bu kadarlık ordu Fransa'ya yeter mi onu bilemiyorum. Yani şimdi 5000'e ne kadarlık bir asker alabiliriz ki? Ama birazcık beklesek. Evet. Aldım bir 26 binlik bir asker. 76 oldu. Bunların ittifakı ne zaman bitiyor? 2050. Yok, beklemem. Fransa'ya bir casus gönderelim. Belki öyle aman aman bir orduları yoktur onların. Yani inşallah yoktur. Neyse o zaman casus görevinden gelsin, ben de kaydı tekrardan başlarım. Savaş hazırız arkadaşlar da. Ben orduyu basarken yani birazcık sıkıntı çıktı. Paramız eksilere düştü ama bir şekilde kurtardım. Her neyse hemen savaşa başlayalım. Eksi 30 yapalım ilişkimizde. Yaptık. Hayır, hayır. Girmezler değil mi? Oh. Direkten şuraya doğru girelim. Aynen böyle. Evet. Ben şimdi buradan direkten Madrid'e yürüme taraftarıyım. Bence ya da bekleyelim ya. Evet, şuradan savunma duruşuna da geçelim. Bekleyelim. Evet, orada bir birlik geldi Fransızlar. Evet, buradaki savaşı kazandık. İki tane savaş dönüyor şu an. Fransızları mağlup ettik. Hepsi bu bölgeye kaçtı. Dur. Artık doğrudan saldırıya geçiş yapıyorum. Hemen kaçmalarına izin vermeden. Bir 58. Aa, toparlandı herifler. Her neyse tamam. Tüm İspanya'ya işgal etme emrini vereyim. Aynen böyle hadi. Şimdi bizim bu Çok riskli bir şey yaptık. Kazandık ama. Burada biraz bir Fransız kuvveti var ve yakaladık. 30 bin kişilermiş. 30 bine yakın. Evet, oradaki Fransız ordusunun kaçmasına da izin vermedik. Her neyse, tamam. Tekrardan kaçtılar buraya. Onları da topladık mı? Tam bak. Geldiler. Şurada büyük bir savaş dönecek. Evet, kazanmışız biz orada o bölgedeki savaşı. Oraya kaçtılar, onları da alalım. Aldık. Evet, Fransız ordusu da kalmadı. Buraları işgal etmesi için ordumu görevlendirdim. Evet, o zaman artık oyun hızını arttırabilirim. %70 bir savaş zaferi skorumuz var şu anda. Evet ve kazandık savaşı. Ama şurada ne kadar bir asker var Allah için. Evet, talepte bulunuyorum. Ve ben tüm Afrika sömürgelerini alıyorum İspanya'nın. Şimdi buraları aldık. Ve geri kalanı tabii ki biraz da toprak alacağım. Buraları alacağım. Hem Afrika kıyılarımı da yakın benim. Kuzey Afrika, Alman Kuzey Afrika'sına veririm. Bu bölgede oluşturacağım vasala. Evet. Böyle iyi. Talepleri uygulatıyorum. Onaylattım. Çok iyi bir zafer kazandık. Para çöküyor yalnız bizim. Her neyse. Hani başkent taşımayacağım. Şimdi biz burada bir vasal oluşturacağız da.
Ben oluşturup geleyim. Evet arkadaşlar, ben vasal oluşturdum. Bu bölümün sonucunda Almanya'nın Afrika'da da artık bir kolu, bir eli var. Bu bölümün sonucunda Afrika'da ve İspanya'nın güneyinde Alman sömürge devletleri kuruldu. İlk olarak Osmanlı'dan alınan o Osmanlı çökmüş bu arada. Değerlendiririz sonraki bölüm. Akdeniz kıyılarını alırız muhtemelen. Her neyse, bu bölümde Alman Libya'sı kuruldu. Osmanlı'nın elinden alınıp da ve ardından İspanya ve Fransa'yı beraber mağlup ederek bir zafer kazandık ve İspanya'nın sömürge topraklarını, yani Kuzey Afrika topraklarını ve İspanya İberya'daki güney topraklarını himayemiz altına aldık. Ve onların sonucunda bölgede Alman Kuzey Afrika Federasyonu adı altında bir hükümet kurduk bu bölgede. Tabi bu hükümetin normal sınırı böyle değil tabi. Biz sonraki bölümlerde buradan Britanya'ya atacağız. Birçok daha Tunus toplayacağız. Alman Tunus'unu kuracağım burada. Şuralara kadar uzanacak kısacası. Alman Libya'sına da şu Mısır sınırlarından şuraları vermeyi düşünüyorum. Ve Mısır'ı da kendime alacağım. Sonraki bölümde almaya çalışacağım. Bu kadardı. Bu bölüm bu kadardı. Uzun bir aradan sonra iyi bir video çektiğimi düşünüyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Bay bay. Görüşürüz.